Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle çok sade, çok güzel bir tığ iş örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım. İpim de şöyle Alize Angora Gold simli. Dilerseniz ben lafı daha fazla uzatmayıp hemen modelin yapımına geçeyim. Öncelikle bir miktar zincir hazırlayarak modelin yapımına geçeceğiz hanımlar. Şöyle bir tane kilit zinciri yaptım ve devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlayacağım ve zincirlerimi hazırlarken sizlerden küçücük bir ricam olacak. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadar zincir bana yeter de artar bile. Şöyle tığımı ipime taktım. İleri doğru sayıyorum. Dördüncü zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirimden ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde ben modelimin en alt kısmına bir sıra trabzan hazırlayacağım ve modelimi trabzanların üzerine kuracağım. Sizlerin bildiğiniz başka lastik modelleriniz varsa, özellikle yelek yapacaksanız lastiğin üzerine de modeli rahatlıkla kurabilirsiniz. Şu şekilde ben bana yetecek kadar trabzanlarımı hazırlayıp geliyorum. Şimdi hanımlar şöyle dediğim gibi bir sıra trabzanımı hazırladım. üç modele yeterli olacaktır. üç model üzerinden anlatım yapmaya çalışacağım. Trabzanlarımı döndürdüm. Kenar kısmında dört tane zincir çekiyorum. İlk trabzanımı geçiyorum. İkinciye ikili bir trabzan yapıyorum. Yanındakine yine ikili bir trabzan yapıyorum. Ve yanındakine de ikili trabzan yapıyorum. Ben bu yakada dört trabzanlık bir kenar bandı oluşturdum. Diğer yakada artık kaç tane trabzanım kalırsa onları da kenar trabzan olarak kullanacağım. Ama sizler kenar trabzanın sayısını dilediğiniz sayılarda yapabilirsiniz. Şimdi dört tane zincir çektim kenar trabzanımdan sonra bir, iki, üç, dört, beşinciye şöyle girdim. beşinci trabzanımın tepesine bir tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi alıyorum. Aynı trabzanımın tepesinden bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir tane V oluşturdum. dört tane zincir çekiyorum tekrar. Aldım ipimi. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinciye girdim. İkili bir trabzan yaptım. Yanındaki trabzanıma yine ikili trabzan yapıyorum.
Yanındakinden de ikili trabzan ve son defa ikili trabzan yapıyorum. Şimdi orta model olarak ben yine dört trabzan kullanıyorum. bir, iki, üç, dört zincir aldım ipimi. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye şöyle ikili bir trabzan. Hemen arasına üç tane zincir. Ve tekrar aynı trabzanıma bir tane daha ikili trabzan, dört zincir ve yine bir, iki, üç, dört, beşinciye dört tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde. Şimdi yapacağınız ilk sırada bu şekilde V'ler oluşturacaksınız ve ondan sonra yine kenar trabzanı kaç tane yapacaksanız ona göre buraya e, kenar trabzanı kurup bitireceksiniz. İkinci sıradan devam edelim. Benim trabzanlarım yetmeyecek. Ben modelime birkaç tane daha trabzan ayarlayacağım ve üç model olarak modelimize devam edeceğiz. Şöyle trabzanlarımı ayarladım ve üç model olarak modelime devam ediyorum. Ben yine bu kenarda da dört trabzanlık kenar bandımı oluşturdum ve şimdi hemen diğer sıramızla modelimize devam edelim. dört tane zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımı yine kenar trabzanı olarak devam ettiriyorum. Ve şimdi burada bir, iki tane zincir çekiyorum. üç yapalım. Biraz şöyle rahat olsun trabzanımız. Yapmış olduğum bu yuvanın içine giriyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Aldım ipimi. Ortadaki dört tane trabzanıma, yani orta modelime geçip bu trabzanlarımı da yine olduğu gibi devam ettiriyorum. Bu şekilde V yaptık ve içine beşer tane trabzan doldurduk ve diğer bütün V'lerimizin içine de bu şekilde beşer tane trabzan dolduracağız. Kenarlarda da üç tane zincir çekiyorum. Modelimize asıl şekil verecek sıra bu sıradan hemen sonraki sıra. üç zincirimi çektim ve şuradaki orta modelimin tabanlı, e, trabzanlarını da hemencik tamamlıyorum.
Ve buradaki V'min içine de beş tane trabzan yapıyorum. Kenar bantlarımı her iki yüzden tamamlıyorum ve devam ediyoruz. Şimdi tarifini yaptığım gibi kenar trabzanlarımı da tamamladım. Buradaki beş tane trabzanımı da tamamladım. Demiştim asıl modele şekil verecek sıramız burası. Bir tane zincir çekiyorum kenar trabzanından sonra. Tığım ipime şöyle bir defa doladım. İlk trabzanımın tepesine girip şöyle ilmek çıkartıyorum. Sardım. İkinci ilmeği çıkartıyorum. Sardım. Üçüncü ilmeği çıkartıyorum. Sardım ve dördüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Hepsini iki seferde kapatıyorum. Şimdi kapatma işleminden sonra tam fıstığımın şöyle ortasına gelecek şekilde giriyorum. Buradan bir tane sık iğne alıyorum. Bakın ilmeklerin arasına giriyorum. iki, tekrar üç, tam ortadan dört, tam ortadan beş. Tığım ipimi aldım. Bir tane trabzan atlıyorum. İkinciye giriyorum. Yine buradan da dört tane trabzan to-, e, ilmek toplayacağım ve bir tane fıstık yapacağım. İki seferde fıstığımı kapatıyorum. Şimdi kapattıktan sonra fıstığımı şöyle yine ortasına giriyorum. Bir bakın şöyle yaptığınız zaman zaten ortasına girebiliyorsunuz. Buraya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane, dört tane zincir çekiyorum. Ve bu son yaptığım sık iğnenin şu iki tane ilmeğine giriyorum, kaydırıyorum. Şimdi üç tane yaptık ya sık iğneyi, dört tane daha yapıyorum. bir, iki, üç. Bazen böyle tiftiğine takılabiliyor ipin ama sonuçta yine bu ortasından sık iğne yapabiliyorsunuz. Bakın dört tane daha sık iğnemi yaptım. Tığım ipimi alıyorum. Yine bir tane atlıyorum. Diğer trabzanımdan bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi toplayıp fıstığımı yapıyorum. Şimdi yine fıstığımı şöyle ortasından doğru bir, iki, üç, dört, yine tiftiğine takıldı. Şöyle beş. Yine beş tane sık iğnemi yaptım ve burada artık bir tane zincir çekiyorum ve orta modelime geçiyorum. Şimdi modelimizin burası arka yüzü, diğer yüzü ön yüz olarak kullanılacak. Hemen şu trabzanlarımı yapayım ve size modelin diğer tarafını göstereyim. Bakın böyle bir görüntümüz olacak. Şimdi ikinci modeli de yapalım. Dediğim gibi hemencik burada bir tane zincirimizi çekelim. İlk trabzanımın tepesine bir, iki, üç, dört. İki seferde kapatıyorum. Şöyle girdim. Bakın şöyle yaptığınız zaman ortasından girebiliyorsunuz ama benim hem sim hem e, tiftik olduğundan ipimde birazcık beni zorlayabiliyor. Ama e, sizler yaparken ben kamera altında da yaptığım için biraz <laughs> heyecanlanıyorum. Sizler çok rahatlıkla bu işlemi yapabileceksiniz. dört ve beş. Şimdi bir tanesini yaptık. Aldım ipimi. İkinciye geçtim. bir, iki, üç, dört. Burada aynı zamanda modeli yapacağız ve ortaya da yine küçük bir tane kirpik yapacağız. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Üçüncü sık iğnemin iki ilmeğinden kaydırıyorum. Yine buradan tekrar aynı yerden devam edip dört tane daha sık iğne yapıyorum. üç, dört. Şimdi kaydırma yaptığımız için tam ortalı bu şekilde durabiliyor bakın. O yüzden bu tarafta üç yapıyorum. Kirpiği yaptıktan sonra dört tane sık iğne yapıyorum. Şimdi son modelimizi de yapacağız buraya. Ve ikisini de ben size arka kısmından yani ön kısmından göstereceğim modelimizi. Şimdi fıstığımı yaptım. Hemencik şuradan inşallah tiftiğine takmadan beş tane sık iğnemizi yapalım. Kalın iplerde daha güzel duruyor diyebilirim. Beşinciyi yapalım hemencik. Simine takıldı bu sefer de, yapacak bir şey yok. beş tane sık iğnemi yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Ve yine orta trabzanlarımı yapacağım. Bakın arka yüzden duruşumuz bu şekilde görünecek. Şimdi ben buraya da bir tane daha modelimi kurayım. Diğer sıradan devam edelim. Şimdi bakın ben üçüncü modelimi de tamamladım. Gayet de güzel durdu üçü de. Şimdi yine kenar trabzanımı tamamladım. Diğer sıramızda devam edeceğiz. Şimdi burada bakın. Şurada trabzan üzerine bir V yaptık ya. Artık bundan sonrasında bu V'yi yapmıyoruz. Bu V'yi ne için kullanacağız? Yani nerede kullanacağız? Şuradaki kirpik tepemizi bu V olarak değerlendireceğiz. Yani bir, iki, üç, dört zincir aldım ipimi. Şimdi buradaki kirpiğimi şöyle içine giriyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın burada beş tane trabzanımı yaptım ya.
Şimdi bundan sonra şurası sadece tek sıralık bir model. Yani sadece modelin en alt kısmında bir tane şöyle V kullanacağız. Ve ondan sonraki bütün sıralarda bu V'lerin yerine buradaki kirpikleri kullanacağız. Buralarda kirpikler yaptık ya birer tane. Bundan sonrasında artık V yapıyor, yani V yapmıyorsunuz. beş tane trabzan kirpiğimizin üzerine yaptıktan sonra dönüşte buradaki modelimizi yapıyoruz. Yani artık bundan sonra model sadece iki sıra. Yalnız altta lastik yapıyorsunuz, V yapıyorsunuz ve ondan sonra bir, iki, bir, iki şeklinde artık modeli devam ettiriyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size bu ipte duruşunu. Bir de şöyle bir şey de söyleyeceğim. Eğer trabzanlarınız kenar kısmında kısa kalırsa bundan sonrasında modelinize göre, yani boyuna göre kenar trabzanlarını üçlü veya dörtlü olarak da çekebilirsiniz. Onu da hemen hatırlattıktan sonra hemen ilerletilmiş halinde sizinle paylaşayım. Şöyle Alize Angora Gold'da denedim. Simsiz ipte denedim. Bunda da gayet güzel durdu. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Şunu şöyle kenara alalım. Bakın duruşumuz bu şekilde ilerletilmiş hali. Diğer yüzü bu şekilde, arka kısmı. Ön yüzümüzde bu şekilde. Demiştim farklı lastiklerde deneyebilirsiniz diye. Bakın ben bu şekilde altına yine sık iğne lastikli e, modelimi kurdum ve onun üzerine modeli devam ettirdim. Ve duruşumuz bu şekilde olacak hanımlar. Gerçekten güzel, kolay, sadece iki sıralık hızlı ileri giden bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır şekilde de anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.